Günaydın arkadaşlar. Bugün yılın son günü. Erdi kardeşimle <laughs> balığa çıkıyoruz. Uzun zaman oldu beraber ava çıkmayalı. Ne yapıyorsun kuzum sen?
Kardeşim Sea Horse, Pachinko, Seabass. Hış edeceğiz.
<laughs> Hadi bakayım. Lüfere deneyeceğiz. Şimdiden rast gelsin.
Geminin altı nasıl?
Bir yere bakacağız işte. Altı üstü yok. Aldım. Levrek mi? Lüfer. Evet. Paçinko. Paçinko. Aldın mı? Evet. Paçinko'nun diğer rengiyle de Erdi aldı. Getir Erdi'cim. Getir kuzum benim.
Getir.
Nasıl bir yan lan? Soldan geliyor.
Soldan geliyor. Gelsin gelsin gelsin.
Abi.
Oo, çok iyi çok iyi. Kaldır kaldır, al onu. Al içeri. Al içeri, göstereyim bana. Evet.
Abi.
Lüfer mıknatısı Pachinko. Bir dakika dur. Dur dur dur. Evet. Seahorse Surf Driver'la. Evet. Gel bakayım. Evet. Ne aldın Erdicim?
Vallahi bilmiyorum ne.
Sparkle mı? Sparkle'la küçük bir orfoz mu? Evet, küçük bir orfoz.
Tamam bırak çekçe geri.
Getir abi, göster. Evet. Hemen geri sal abi bunu. Evet arkadaşlar, bir avın daha sonuna geldik. 3 parça lüfer aldık. Bir tane taş balığı aldık. Videoda izlediniz. Lüferlerin ikisini Seahorse Pachinko, diğerinde yine Seahorse'un Surf Diver serisiyle aldık. Taş balığı aldık. Bir tane de güzel bir parça. Onu da yine Seahorse Manic shrimp karidesle aldık. Güzel bir av oldu. 2023'ün pardon, <laughs> Adanalılar 2023'e giriyor ya önce. <laughs> 2020 <laughs> biz de 2022'nin <laughs> son avını bu şekilde bitirmiş olduk. Videoları beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkesin yeni yılını kutluyorum. Ama bu video yayınlandığında muhtemelen 2023'te olacağız. Daha sonraki avlardan görüşmek dileğiyle.